Merhaba. Evet. <laughs> Minik kedi televizyon seyrediyor. <laughs> Bu kedilerde en sevdiğim özelliklerden biri hareketli resimleri gördükçe ilgilerini çekiyor. Bazen yanına kadar gidiyor televizyon. Evet. Bazen yanına kadar gidiyor. <laughs> Bebiş, Loti. Loti bebişim benim. Anam benim bebişim benim. Güzel bebişim. Sen niye bu kadar cana yakınsın lan? Sen niye bu kadar cana yakınsın? Seni niye ben bu kadar çok seviyorum? He? Lotim benim, anam benim, minik kedim, minik kedim, minik kedim. Sana bir şey olursa ben çok üzüleceğim. Sana bir şey olursa ben çok üzüleceğim. Ay kediler. O kadar çok kedi ölümüne tanık oldum ki. Sağlıklı kediler bile korkutuyor beni. Başlarına bir şey gelecek diye. Oh, saati 10 ettik. Bugün izin günüm. Temizlik yapacağız. Yetişkin kedileri dışarı saldım. Galiba bir Yoshi burada. Bruno burada uyuyor. <laughs> Hiç keyfini bozmak istemiyorum. Sabah ona mamiklerinden vermeye çalıştım. Direndi biraz ama şeyin karnını güzelce doyurduk. Garibin karnını güzelce doyurduk hem akşam hem sabah. Dün gelip gidip garibe bir şeyler verdim. Dün özel bir mama hazırladım onlara. Her zaman hazır mamayı sütle ve yumurtayla çırpıyordum. Dün sütün ve yumurtanın içerisine biraz yağ, biraz da peynir kattım. Öyle çırptım, iyice sıvılaştırdım. Sen de burada mıydın? Kızım benim. Güzel kızım, güneşim. İtiraz etmeden yediler. Özellikle garip. Yedirebildiğim kadar yedirdim. Vücut dili değişti resmen. Resmen değişti. Evet, bugün temizlik günümüz. Aksi takdirde bir hafta zaman bulamayacağım temizliğe. Heh, Yoshi. Harbi bir hafta zaman bulamayacağım.
Bugün temizliği yaptık yaptık. Yapmadık. Bir hafta dokunacak şeyim olmayacak. Sabah 9.30'da çıkacağım. En geç 9-9.30 gibi çıkacağım. Akşam 9 gibi eve döneceğiz. Evet. Durum bu. Artık evde çalışmak faslı bitti. Şimdi bizi tekrar iş yerine gönderiyorlar, istiyorlar. İş yerindeki tadilat bitmiş. Yeniden işbaşı yapacağız. Bu arada yapmayı istediğim bir sürü şey vardı. Onların hiçbirine dokunmadım. Neyse, bugün temizliği halletsek şeydir. Haftaya 2 gün üst üste şeyim var. İzin günüm. Bu durumda bir günü dinlenerek bir günü eksiğimi giderimi tamamlayarak çözebilirim. Oh, çok kirlettiler. Etrafı çok kirlettiler. Oy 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 oy. Halen yorgunluğu atabilmiş değilim. Gece de iyi uyudum aslında. Ama buna rağmen üzerimdeki şey kalkmış değil. Kendimi yalap şalap hissediyorum. <laughs> Öfke. Öfke. Birkaç gündür durgundu. Bugün keyifli görünüyor. Loti ile boğuşuyorlar. Bu arada şey de yok içeride. Bizim ne derler? Yuki de yok. Yavru olmasına rağmen Yuki de ben de çıkıp gezeceğim moduna girdi sabah. Onu da saldım. O da dışarıda koşturup oynuyor. Diğer yavrular henüz buna hazır değil, hissetmiyor kendini. Yoksa onlar da atardı dışı sokağa kendini. Evet. Durum bu. Çavuş bir kaloriferin üzerinde yatıyor. Bu ikisi burada boğuşuyor. Güneş, gidecek misin? Hadi kızım. Benim güneşim gidecek mi? Yolculuk mu var güneşim? Gelecek misin? Gel. Gel gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Saat 6'dan beri dışarıda, 4 saattir.
<laughs> Gel kızım. Gel gel. Gel. Bunları kim koydu buraya? Lan ne kadar çorap varsa toplayıp getiriyorsun lan. Gelecek misin? Peki. <laughs> Hadi gir. Girecek misin içeri? Hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi benim güzel kızım. Hadi balım güzelim. Oh, iyice nazlanıyorlar. Ne oldu Güneş? Pişman mı oldun dışarı çıktın? <laughs> Ama fena değil. Serin ama soğuk değil. Geri mi gireceksin içeri? Ha? Ha, bir de ne, aklınıza ne geçiyor bunu anlayabilsem. Tam anladığımı sanıyorum. Böyle sürpriz yapıyorsunuz. Pekala. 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 Evet. Şimdilik burada bir ara verelim. Sonra devam ederiz. Tekrar merhaba. Evet. Der lan. Der. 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 Düşeceksin aşağıya. Hop. Hadi bakalım. Garibi yıkadım. Of. Karnını biraz doyurduk. Evet. Bu hazırladığım mama onların sevdiği bir mama oldu. Çok değil. Hazır mama, biraz hazır mama. Biraz bir yumurta, biraz süt, bir parça yağ, sıvı yağ, ayçiçek yağı ve çok az da peynir koydum. Az dediğim ne kadar? 50 gram kadar peynir koydum. Onu rondoda çırptım. Bunu severek yiyorlar. Buna itiraz etmiyorlar. Ama bayağı kirlenmişti şey garip. Bir de durumunu görmek istedim. Çünkü tüy yumağı altında ne var bilmiyorum ama çok zayıfladı. Beslenemediği için çok zayıfladı. Zayıfladığı için de sorun giderek artıyor. Özellikle diş problemleri vesaire giderek artıyor. Garip taranmayı çok seviyor. Bunu mümkün mertebe yapmaya çalışıyorum. Şu. Evet. Zayıflığın hali bu. Resmen iki kemik arasında kas kalmamış gibi. Oh. Evet, bunu seni şişmanlatmamız lazım oğlum. Ama bunu nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Çünkü önümüzdeki hafta ben çalışmak zorundayım. Saat 9'da çıkıp akşam 9'da döneceğim. Ah. Öyle olunca sıkıntımız artıyor. Harbi harbi artıyor sıkıntımız.
12 saat evde olmayacağım. Evde olduğum süre içerisinde de dinlenmem gerekiyor. Evin temizliğiyle mi uğraşacağız, kedilerle mi uğraşacağız, dinlenecek miyiz? Bunu şey yapmak kolay değil. Evden çalıştığım süre içerisinde her 1-2 saatte bir, 1-2 şırınga bir şeyler yedirmeye çalışıyordum. Daha önce hazırladığım mamaları çok severek yemediler. Ama bu son hazırladığımı itiraz etmiyorlar fazla. Daha önce öyle böyle değil. Canımı yakıyorlardı. Bir tırnak. <laughs> Hoplatıyorlardı beni vallahi. Şimdi iş şeyde değil. Evet. Bruno fazla fazla yiyor. Bruno hiç itiraz etmiyor. Şeye de az az ve sık vermem gerekiyor. Sabah biraz verdim. Şimdi verdim. Yıkadık. Evet. Evet kızım. Evet güzel kızım. Yıkadık. Birazdan şöyle mutfağın temizliğine geçeceğim. Temizlik bittikten sonra bir daha besleriz onu. Mükemmel olur. Bu arada sokaktaki kedileri unuttuk. Neyse dün onları 2 sefer beslemiştim. Önemli olacağını düşünmüyorum. Ah. Evdeki işleri halledelim. Sokaktaki kedilere bakarız. Öğlen saatine kadar yatıp dinlenmeyi tercih ettim. Yeni yeni enerjimi topluyorum. Şimdi mutfağı bir toparlayayım. Koridor, mutfak. Bu odayı bir silip süpüreceğim. Ondan sonrası salona zaman ayırır mıyım? Ona yarın bakacağız. Ya da zamanımız kalırsa salona da bakacağız. Evet, kumlarını da değiştirsek iyi olur. Ya da önümüzdeki cumaya kadar bekleyecek kumları. Şimdi o kadar şey değil. Acil değil. Evet. Bayağı bir toparladı. Karınları doyunca bakışları değişiyor resmen. Resmen değişiyor bakışları. Lan eşek herif. Gözün nasıl oldu? İyice kapandı senin gözün. Sado, Sado mu oğlum benim? Sado mu oğlum? Sado, Sado, Sado. Dur kızım şu şeyi yaramazı bir salayım ben. Hadi sen bir çık. Hadi çık. Hadi çık bakalım. Heh, dur. Sen gitme bir yere. Dışarısı serin. Esiyor.
Arkadaşlar bakın kedi.
Evet. Şey burada. Akalın. Akşam gene ona şey yaptım. Bahçede de yakaladım. Zorla içeri aldım. Geceyi de içeride geçirdi. Karnını bir güzel doyurduk. Gel. Akalın gel. Akalım benim gel. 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 Pis, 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 pis. Hı. Çıkacak mısın? Dur. Hı. Hı. Evet. Şimdi tüylerin şeyini de ıslaklığını da aldık. Orada kaloriferin üzerinde güzel bir dinlensin. Sıcak sıcak. Oo, terledim ya. Resmen terledim vallahi. Oh. Sıcak suyu açtığımız için kalorifer fazla fazla yanıyor. Şimdi sıcak suyunu kısalım. Evet. Orayı kısalım. Burada temizliğimize başlayalım. Önce bulaşığımızı aradan kaldıralım. Buzdolabımızı silelim. Sonra yerleri bir sileriz. Bu odayı bir süpürürüm. Banyoya bir paspas çekilecek. Bu arada banyoyu yıktım. Evet. Buradaki şeyleri yıktık. Evet. Bunların hepsi atılacak gerçi ama. Şunları bir kaldıralım. Bunlar resmen çöp oldu. Motorlarını alır kullanırım diye düşündüm. Nerede kullanacağım onu da bilmiyorum. Bir ara heveslendim bu DC motorlar meselesine. Evet. Ama onu kullanmaya daha fırsatımız olmadı. Evet, bunu da koyalım buraya. Şunları kaldıralım. Evet. Bunlar çöp oldu.
Tekrar merhaba. Evet, az önce Bruno'yla Garip'in karnını doyurdum. Garip'i uykudan uyandırdık. Onlara hazırladığım bu <laughs> özel mamadan verdim. Bunu seviyorlar. Her zaman hazır mamayı yumurta ve sütle çırpıp sıvılaştırıp şırıngayla veriyordum. Bu sefer o süt yumurta karışımına biraz sıvı yağ ve 50 gram kadar da peynir kattım. Krem peynire dönüştü. Tadı da muhtemelen değişti ki bu sefer itiraz etmeden yiyebiliyorlar. İyi. <laughs> Şimdi peynir kokuyor kedilerim. Peynir kokuyor kedilerim. Evet. Burayı iyice şey yaptılar. Bu arada gidip televizyonlarımı da tamir ettiremedik. Bunlar da ilk fırsatta yaptırsak iyi olur. Televizyonları tamir ettirirsek. Yani şu an acil bir durum değil, ihtiyaç yok. Ama tamir ettirirsek iyi olur. Evet. Evde bir tane çalışan televizyon var. Garibin karnını doyurduktan sonra yıkadım. Burnu akmış. Onun burnunu bir temizleyelim. Evet. Gel kızım. Gel benim güzel kızım. Oh. Resmen Afrikalı çocuklar gibi oldu. Beslenemediği için. Önümüzdeki haftadan itibaren işler daha da karmaşıklaşacak. Çünkü iş yerinden çalışmam gerekiyor. Öyle olunca evde kedilere zaman ayırmam çok mümkün değil. Evde olduğum sürece her 2-3 saatte bir karnlarını doyurmaya çalışıyordum. Şimdi bunu yapamayacağız. 12 saat evde olmayacağım. Gel. Gel. Akalın. Gel. Hadi sen çık bakalım. Sadu. Sadu sen çık bir dolaş. Sen dışarıda üşürsün kızım. Yeni banyo yaptın. Evet. Evet. Lavaboda güzelce yıkadık kızımızı. Çok fazla direnmedi. <laughs> İhtiyacı da vardı. Şimdi. Ama durumun ne kadar şey olduğu tüyleri şey yapınca belli oldu. Şuraya bakın. Resmen gram şey yok. Gram et yok. Patileri çok kirli durumdaydı. Afrikalı çocuğumuz gibi oldu. Seni şişmanlatmamız lazım.
Garip seni şişmanlatmamız lazım. Şeydi. Ne oldu çavuş? Ne oldu? Gezmelere mi gideceksin? Gel bakayım. Tamam gel bakayım gel. Dışarı çıkacak mısın? Hadi sen de çık. Hadi sen de çık. Hava güzel. Bir şöyle bir dolaşın gelin bakalım. Hadi güneşte şey yapın. Oh. Burnuyu fazla fazla veriyorum. Keşke o miktarda garibe de verebilsem. Garip burnu tıkalı olduğu için çabuk kesiliyor. Bir de muhtemelen midesi küçüldü. Onu şey yapmamız lazım midesini. Ben işteyken karnını doyuracak bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şu şeye devam edelim bakalım. Aa, ne derler? Diş eti şeyine. Burun sorunu sanki burundaki tıkanıklığı sanki aşacağız gibi. Hadi şu şeyleri, kağıt havluları koyalım buraya. Burundaki tıkanıklıkları sanki aşacağız gibi. Şimdi ne yapsak? Temizlikten sonra mı yemek yapsak? Akşama makarna hazırlayacağım. Çünkü yoğurt almıştım. O yoğurdun bozulmadan kullanılması lazım. Yarın da evde olacağım için bugün yarın 2-3 öğün yarısını. Oh. Evet. Biraz kendine geldi. Tüylerini kabarttık. Taranmayı çok seviyor garip. Onu güzel bir taradım. Şeyden sonra, duştan sonra tüyleri kabardı. Biraz şişmanlatabilsek. Vallahi biraz kilo aldırmamız lazım. Onun şöyle resmen 1-2 ay kura sokmamız gerekiyor. İyice şişmanlatmamız gerekiyor ki hem sorunlarımızı çözelim hem de gözüm arkada kalmasın. Ama o 1-2 ay şimdiye kadar fırsat bulamadık. Ne olabilir? 6 gün yıllık iznim var daha. Onu da arada kullanmak istiyorum. Onu da kullanırsak, çünkü bu ay bitirmem gerekiyor yıllık izinleri. O yıllık izinleri de arada kullanırsak oh, o yıllık izinleri de arada kullanırsak mükemmel olur.
Evet. Bunları da arada kullanırsak mükemmel olur. Evet. Şimdilik burada bırakayım. Kendinize iyi bakın. Evde bizim şey Yoshi şimdi çıktı ama şey evde yatıyor galiba. Miyamoto. Yok, Yoshi yatıyormuş. Miyamoto da sabah buradaydı. Salmış mıyız Miyamoto'yu? Nereye saklanıyorsa Miyamoto'yu göremiyoruz. Ah, burada da yok. Olmadık bir yerden çıkıyor. Yoshi burada. İki bebiş burada. Biri sokakta. Miyamoto'yu da mı salmışız? İçeri aldığıma eminim ama nereye saklandı acaba? Çünkü olmadık yerden çıkıyor. Neyse, bakarız. Önemli değil. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Garibim benim. Garibanım. Gene baktı burnun. Senin burnunu silelim.